Fare, ne diyorsun anne? Ha? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Aşkım. Fare, evine niye gitmiyorsun? Ha? Bakalım evinde ne var ki? Niye gitmiyorsun evine? Bakayım. Bakalım fare niye evine gitmiyor? Kızım, havada sıcaktı, dışarıda mı duruyorsun? Fare, anneyi çok mu seviyorsun sen? Aşkım benim kızım cilve yapıyor. Kızım cilve yapıyor. Cilveli kızım. Hosi, ben seni yerim ha kızım. Aşkım benim. Ele kızdı. Ele minnoşta. Fare bakalım evine. Aa, fare sen tavuk horoz besliyorsun evinde. Fare senin hem tavuk var hem horoz. Bak hele bak hele. Fare çok üçkağıtçısın. Tavuk almışsın oraya yumurta mı versin sana? Kız sen nasıl akıllı bir şeysin. Maşallah bebeğimin aklına. Tavuk girmiş orada yumurta yapsın fare. Fare orada yumurta tavuk besliyorsun. Hayatta sen izin vermezsin. Tavuğun cesareti mi vardı oraya yaklaşsın? Tavuk koymuşsun orada yumurta yapsın, yumurta yiyorsun değil mi? Fare çok üçkağıtçısın. Kaç günde onun için mi tavuğu alıyorsun oraya? Şimdi horoz da oturmuş onun yanında. Sen onlara izin mi verdin fare? Fare senin aklına ben hayran kalıyorum kızım. Sen nasıl bir şeytan oldun Fisu? Şimdi onlar oradan çıkacaklar, yumurtayı verecekler. Çıkacaklar fare, sen de gidip yiyeceksin. Aşkım benim kız, ben seni yerim ha. Kız sen nasıl akıllı bir şeysin Fisuş. Aşkım benim kızım kızım kızım. Vallahi senin aklına ben hayran kaldım kızım. Fare sen nereden bildin? Niye diğerlerini almıyorsun içeriye de bu yumurta vereni alıyorsun? Bir de arada kontrol ediyor. Fare ben seni yemiştim ha kızım. Akıllı kızım. Fare, yumurta mı üretiyorsun o da? Sen tavuğu almışsın orada yumurta mı üretiyorsun? Kız çok üçkağıtçısın fare. Şaşırdım kaldım ya. Hem tavuğu izin vermiş hem de horozu. Bakın hem horoz orada hem de tavuk da burada dipte yatıyor. Tavuk yumurtamaya girmiş, horoz da yanına oturuyor. Yumurtayı da fare hanım yiyecek. Fare, sen de burada başlarını mı bekliyorsun? Kız ben senin aklını hayran kaldım. Ben seni çok seviyorum. Fasi. Fasila kızım. Aşkiloşum. Aşkiloşum. Kız sen nasıl şirin bir şey oldun. Annesinin kuzusu. Aferin Fisoşum. Ben seni çok seviyorum ya kızım. Foston. Horozla tavuk çıktılar. Yumurta koydular. Fare hemen girdi içeriye. Yumurtayı bulmuş. Bu da yumurta da ağzında. Kız ben seni yerim ha. Yumurtayı buldu. Şimdi orada evinde yumurtayı yiyecek. Onun için tavukla horozu içeriye almış. Fare resmen burada tavuk besliyor. Kızım, Sen tavuk mu besliyorsun? Bizden umudunu kesmiş fare, kendine tavuk edinmiş. Tavuğu alıyor yuvasına, burada yumurta üretiyor. Kendi ayağının üstünde duruyor kızım. Vallahi fare çoğumuzdan akıllı ya. Fisu kızım. Benim Fisu kızım akıllıdı. Benim Fasile kızım bir taneydi. Bak yumurtayı yiyecek şimdi. Aşkım benim. Fisu gel seni bir seveyim. Aşkım benim. Fareye yastık yapmışım böyle, altı da yumuşak olsun. Çuval koymuştum. Tırnakları çuvala böyle şey takılıyordu. Bağırıyordu. Böyle yaptım ki rahat olsun kızımın altı, hem de serin olsun. Havalar çok sıcak kızım benim. Afiyet olsun fare. Vallahi emek vermişsin. Aklına kurban olayım ben seni kızım. Aşkım benim, afiyet olsun. Horozun tavuk da gittiler. Kıyamam ya. Bebeğim kendine üretim yapıyor.